Gene bu Mobizen'in salaklığı yüzünden yayınımız kesildi.
Birden sonra örnek veriyorum özel ajan oldu ya adam.
Kusura bakmayın da yeniden başlattım, merak etmeyin.
Kıdemli ajana çekeceksin. Kıdemli ajan, pardon, kıdemli özel ajana çekeceksin. Kıdemli özel ajan 1'e çekeceksin. O adam kazanacak, 3'e gelecek, tekrardan mülakata sokacaksın.
Puanlar aynı değil mi şefim? Bu arada rütbelerim.
Şey atlatacaksın. Rütbe atlatmalarda mülakat. Ama diğer türlü 1'e koyuyorsun, adam birden 3'e kendi gidiyor.
Direkt şefim, özel ajan 2'de şu anda 3'e geldikten sonra bu eğitimi alsam uygun görür müsünüz yoksa?
Yükseğe doğru biraz daha risk.
Şefim, şefim.
Ben eğitim
Evet, ne şefim? 2'de özel ajan olacak.
Abi eğitim için uzattık uzattık da herhalde eğitime devam ederiz biraz da.
Tamam, 66'da zaten.
Ne yapalım şefim? Yapalım mı şefim? 5 65 saat şefim. İst sıcak sıcak. Mülakatı.
3 olunca 3 3 3 3 normal.
Ben söylemesem adamı hala orada bekleyecekler ha. Farkında mısınız?
Evet, tamam.
Yorulmaya başladım artık ya. İş bilen adam yok. Vallahi iş bilen adam yok.
3 mü olmam lazım şefim?
Yok ya. Yapmak istiyorsa yapsın arkadaşım. Lincoln bizim adam zaten. Yapacaksa yapsın. Sıkıntı yok.
Sensin şefim.
Hadi gel gel.
Tamamdır. <laughs> Öpüyorum şefim sizi. Cansınız.
Ha, geldiler galiba.
DD'ye mi geçtin?
FBI binasına girelim biz de, yeşili üstlerimizi ödeyin. Hani giymemiz gereken üstümüzü de giyinelim.
Personel gelmesin değil mi şefim?
Tamam.
Buyurun beyefendi.
Troll troll troll. Bir
Öylesiniz.
Buyurun beyefendi. Buyurun beyefendi.
Abi bu FBI nasıl oluyor?
Olmaz.
5 seviye almanız lazım beyefendi.
Kaç seviye?
Tamam, kolay gelsin.
Tamam.
Neyse.
CTRL bir dursa görev vardı, onu yapayım. Tamam.
O
Efendim?
Üç-
Benim eksik kaldı ya.
Benim de
Ben iki mi üç tane görev yaptım. İki tane yapmışım.
Eğit ya da yar.
Olabilir. Toplantı odasının oraya kimse gitmeyecek, haberin olsun.
Hani
Senin olursa eğitimin yarın olur, haberin olsun. Bugün eğitimler bitti diye biliyorum.
ya.
Şu anlık böylesin.
Aynı değil mi? Giyineceğim değil.
Eğitime girerken bu şekilde gireceksin. Mülakatı kazanırsan kırmızı giyeceksin. Dışarıya çıkmanız yasak sizin uzaklaştırıldı ve genç ajanlar olarak. Tablet kullanmanız da yasak. Telsiz zaten daha verilmeli. Sadece 10.41 ve 10.42 iş yapabiliyorsunuz.
Değil mi?
Aynen, onların eğitimi zaten sağ ajan olunca verileceksin.
<laughs> Hadi ben de eğitimsiz eğitimsiz biraz kurcaladım öğrendim de neyse hiç. Yarınki eğitim. Bugün herhalde eğitim bitti. Yarın da eğitim olacak. Dur bakalım ya. Herkes çıkınca çıkarız. Hani FBI binasında hiç kimse kalmayınca FBI binasının kapanış saatinde çıkarız. Mesai bitişinde. Veri çıkar.
Toplantıdasın, oraya doğru gitme sen.
Ona <clears throat> Lan daha sen FBI'yiz. Ne bildiri gelip gelip duruyor. Boş yere bildiri geliyor. FBI'lık yapıyoruz da ne yapalım? <laughs> Belediyeden bilerekten organizasyondan çıkıp FBI organizasyonuna katıldım, girdim işte. FBI'lıktayım artık.
Şefim. Toplantıda şeften talimat alın da kimse gelmesin. Toplantıdan sonra doğru dönelim. Tamam şef.
Saate bakayım. 11. Onu da geçirdik de. Herhalde bu saatte premier saatidir.
Ama üstünü çıkart.
Aynen.
Aynen üstünü çıkart, 10.42 ver.
Aynen sordum.
Gidebilirsin ondan sonra. Nasıl şef?
Tamamdır.
Buradan neyse bakarız yarın. Zırh üstü yoksa bir bakayım hatta.
Aman neyse zırh üstümde kalsın. Şuradan da unutmadan 10.42'yi veriyorum.
Lincoln yanlış giyin. Kahverengi kıdemli ajanın şeyi kıyafeti. Siyah giymen lazım. Kıdemli özel ajan.
Ne?
Kıdemli özel ajanlar siyah kıyafet giyiniyor. Kahverengi kıdemli.
Ha, tamam. Olabilir. Bak, kurallar değişti.
Evet.
Tamam, çıkışımı verdim, çıkıyorum şimdi. Arabaya benzin doldurup çıkarız. Dur aileye bakalım. Aile isteyen herkes katılabilir. Aileye katılma açısından sıkıntı yok. Biz buradan hemen özel arabamızı spamlayalım. Oynayan aileye katılıp oynamanız ya da oynamanız, yani oyunda aktif durumunuz çok da önemli. Bir yakın benzinciye gideyim. Gerçi ailedeki herkes neredeyse aktif oluyor. Aktif olma sayısı çok da önemlidir yoksa. Benim için. Şu yakında değil mi? İşaret ters bir yönle düştü. Ben yanlış gidiyordum bu arada. Şuradan şöyle gideceğim.
Zaten ayrı işleriyle şu an pek ilgilenemiyorum ama ilgilenirim de şu özel hani kendi bu roleplay'de kendi şirketimi kurduktan sonra ayrı de ilgilenirim, sıkıntı değil. Şu an ilgilenemiyorum sadece. Burada silahçı da var. Benzin aldık da. O ne biçim girdik, neyse. Benzinciye tekrardan uğrarız. Yanlış yanlış girip girip duruyoruz. Yanlışlıkla girip girip duruyoruz. Ne biçim giriyorum bu arada. Engel yeri buraya park etmeyelim. Hemen çıkış sağlayacaksan beni. Hiç buraya park etmeyelim. Aracı kilitliyorum. Soymayacağım. <laughs> Silahçı soygununa girme gelmedim dedi Hasan.